Дай мне огня, что я пошел дальше. Сонные закаты поет мне sunshine. А то мы сон.
Oh no. Oh no.
Set large rule kingdoms. Dominion, dominion.
Пасти двадцать тысяч на запястье. На запястье нужна по щекасти.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Шесть, мои ребят горят, когда за наряд. Я гоню быстро, не подъедешь близко. Остановись.
Olan damat ister mi?
Yanmasın, yanmasın, ben yanarım o yanmasın.
Ulan hala piyasada mısın sen?
Hold on, cause that bitch go when I shoot, it's on mute. That bitch go pew when I shoot, it's on mute.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan?
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Duydum ki bütün herkes birbirine meydan okuyormuş. Ben de basıklıkta meydan okuyorum. Kapıyla bacayla değil. Varsa daha basın. Pardon, basmayı unutmuşuz.
Harman, kardonumu patlar. Run run.
Лето, Лена, Вика.
А, Зубенко Михаил Петрович.
Я взлетаю как ракета, для меня вся планета. Черно-белая кассета, детка, ты уже раздета. В темноте.
Yüzüme baka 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 baka, sözüne kana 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 kana. İnandım özüne sözüne de senin, gönlümü çaldın benim.
Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime.
Kalkmıyor. Kaldır. Kalkmıyor. Kaldır. Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var da, baba sür bizi sollar.
Hı hı. Memleketin abisi de geldi.
Arkadaşlara başarılar diliyorum. Etinden korkanın ke...
Neyse ama benim araba nasıl kardeşim? Fişek değil mi? He güzel, yeni mi aldın? Ha çaldım ya. Lan sen sen kimsin ya? Faruk. Dızcı Faruk. Çakallara haber verin, sürüden ayrıldım, kapabilen gelsin. Birader ben polisi arıyorum ya. O zaman topuk.
Aşkım şu araba ne kadar güzel.
Hangisi?
Maybach.
Şu mu?
Evet, önümüzdeki.
O araba benim olsa trafiğe çıkarsam adam değilim.
Neden?
Nasıl neden lan? O arabayı satarım. Bir tane ev alırım. Gider bir tane Hyundai Accent alırım. Ona binerim. Hiç yoktan vursam üzülmem yani.
Yavaş adammışım. Ne kadar hızlı olduğumu göstereceğim.
Ben bu
İnsanlar da fotoğraf gibi chat. Ne kadar büyütürsen kalitesi o kadar düşüyor.
Yani o onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim.
Çok para adamı bozarmış. Beni bozsun ya, beni bozsun. Çok param olsun da arkamdan dedikodumu yapsınlar. Parayı buldu, götü kalktı şerefsizin desinler.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Harman, Harman, Harman.
Sekizinci sınıfa başladım, sınıfta Deniz adında bir kız vardı.
Yanmasın, yanmasın, ben yanarım o yanmasın.
Herkese günaydın. Sen zaten güneşimsin.
Şahit o sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm.
Bu cuma BİM'de.
Yüzüne baka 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 baka, sözüne kana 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 kana, İnandım özüne sözüne de senin.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Dengimiz değilsiniz ki düşmanımız olasınız.
Сколько?
Yıkılana kadar değil, yok olana kadar dik duracağım. Siz hızlı olmayı benden kaçarken öğrendiniz.
Esmer çaviter eşebere hember.
Kana kana kana. İnandım özüne sözüne de senin. Gönlümü çaldın benim.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al iç.
قسما بالمن بالمن من بالله داحما بالمن بالمن من بالله.
Mesela yani.
Hı hı. Memleketin abisi de geldi.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Yolundayım. Neredesin aşkım? Konya yolundayım. Konya yolunda. Neredesin aşkım? Konya yolundayım lan. Neredesin aşkım? Lan Konya yol, Konya yolundayım.
Rüyadır. Uyandır bedenim ayakta duramıyor. Sana ciğerim doluyor.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Hapishane içinde minderim kana battı, minderim kana battı. Yahu bu ne haldır, öldüm yedi yıl.
Melodi ve dram var ki İstanbul sana alışmadım. Benim olmayan bir şeye ısınmadım. Aylara yıllara sığmıyor pek ama en güzel aşk yine Kasım'dadır.
Hani o gün var ya, işte ben o günü ölsem dirilsem unutmam.
Geri zararlı, geri gitmeme kararlıyım, üzerimizden aralıyım, seni gördüm sorun.
La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а?
Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim.
Like she's a whore, I love it. You such a fucking whore, I love it.
No more. I wanna Налик, вечером я закупаю шишку, продаю.
Дал дал дома, дал дал ушел, дал дал ушел, дал.
Verdim o bir Leyla'ydı. Ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter bağıran her gece.
Bundan sonra gül atma devri bitti. Alayına mermi.
Geçen oturuyorum. Dedim, oğlum ne kadar yalnızım lan dedim.
Kader bu deyip geçiyorum, seni de görüyorum.
Annene sor bakayım, Ferrari'si olan damat ister mi?